Merhaba arkadaşlar. Bugün çöpe atmayı bırakmanız gereken şeylerden bahsedeceğiz. yedi harika pratik bilgiye hazır olun. bir. Eski bir diş fırçanız mı var? Fırçanın başını ısıtın ve doksan derecelik bir açıyla bükün. İşte, zorlu yerleri temizlemek için süper bir aletiniz oldu. bir. Narenciye kabukları mı birikiyor? Bir kavanozu kabuklarla doldurun, sirke ekleyin ve birkaç hafta bekleyin. Süzün ve suyla karıştırarak çok amaçlı, mis kokulu bir temizleyici elde edin. bir. Kurutma makinesi tiftikleri çamaşır odanızı mı dolduruyor? Tuvalet kağıdı rulolarının içine doldurarak harika ateş başlatıcılar yapın. bir. Fıstık ezmesi ve boş karton rulolar mı var? Ruloları kuş yemine bulayın ve anında bir kuş besleyici yapın. beş. Muz kabukları. Birkaç gün suda bekletin. İşte, besin değeri yüksek bitki gübresi hazır. altı. Silika jel paketleri. Alet kutularına, çekmecelere ve çantalara atarak paslanmayı, küf kokularını ve nemi önleyin. Daha fazla harika pratik bilgi için beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.